Alemdar, herhalde dalgınsın. Adamların sana sözünü yediriyor, farkında değilsin.
Ne beni takip ediyorsunuz? Sen benim kızımı mı öldürteceksin?
Abi bile bile seni ölüme gönderemem. Abi.
Abini düşünüyorsan geride kalanlara sahip çık.
Buraya hiç gelmemişler. Her şey olduğu gibi duruyor.
Başka bir yer yok mu İhsan? İyi düşün. Nereye gitmiş olabilirler?
Yok babacığım, bilmiyorum.
İhsan. İyi düşün bak. Sona geldik.
Babacığım bilsem oraya da götürürdüm. Bilmiyorum.
Cahit, bir şey bulabildiniz mi?
Yok abi. Hiçbir şey bulamadık. Sen ne durumdasın?
Ben yolun sonundayım Cahit. Hakkınızı helal edin.
Abi?
Alemdar, bütün dünyaya meydan okudun. Milleti tir tir titrettin. Ama şu kadar bir kız çocuğu için şimdi sen titriyorsun. Ona bir şey olacak diye ödün kopuyor değil mi?
Poyraz, kendini zorlama. Sen böyle şeyleri anlayamazsın.
Bana teslim olmaya geldin ya. Sayende en azından fikir sahibi olacağım.
Poyraz, ne kadar çok konuşuyorsun. Sözünü tut, Elif'i bırak.
Seni götüreyim. Dünya gözüyle kızını son bir kez gör. Ondan sonra göndereceğim. Ama gitmek istemeyebilir söyleyeyim. Poyraz amcasını çok sevdi.
Sana Polat Alemdar'ı öldürme şansı verdim. KAFAMA SIKACAK CESARETİN yok mu? Ondan mı uzatıyorsun?
Alemdar, 15 yıldır kendimden başka bir efsaneyle karşılaşmadım. Unutmuşum. Nasıl konuşur, nasıl bakar, nasıl havalı cümleler kurar, nasıl ölür.
Ama her efsanenin bir sonu var Alemdar. Seninki biraz acılı olacak.